Bunun eğitimini nasıl yapmamız lazım? Biraz da bu tarafa geçelim. Yani bizim şu anda izleyen birçok izleyicimiz var. Daha kundakta bebeğimiz var. O andan itibaren mi başlar bu haz öteleme eğitimi? Yoksa bu bir yere kadar bekleriz de bir yaştan sonra mı başlar? Nasıl yapılır?
Süper bir soru. Çünkü e, haz ötelemenin e, nasıl söyleyelim? Yaşlara göre ayrımını şöyle yapalım. Temelde zihnimizde öteleyeceğimiz hazları ikiye ayırmamız gerekiyor. İkiye ayırmamız gerekiyor. Bir, çocukların ihtiyaçları var. Bir de çocukların istekleri var. İhtiyaçlar konusunda haz ötelenmez, istekler konusunda haz ötelenir. Hmm. Bu ne demek? Şimdi yeni doğan bir bebeğin ha, ilk hazzı nedir dedik? Beslenme. Bebek emecek. İstediği kadar emecek. Ne zaman isterse annesi onu emzirecek, değil mi? İşin ihtiyaçlar boyutuna baktığımızda öyle. Ama haz öteleme eğitimi konuşulduğu zaman mesela konuya davranışçı da yaklaşan bazı ekollerde çalışan bazı arkadaşlar diyebiliyorlar ki hayır, bebeğin hazını ötelemek önemlidir. Bunu öğreteceğiz çocuğumuza. O zaman çocuk istediğinde emmeyecek. Sen saate bakacaksın, iki saatte bir emzireceksin. Bu doğru bir yaklaşım mı? Hayır değil. Çünkü çocuk sadece karnını doyurmak için emmez. Annesinin kokusunu almak için de emer, sığınmak için de emer. O sırada kucaklanmaya ihtiyacı vardır, bir şeyden korkmuştur, sakinleşmek için emer. O kadar farklı ihtiyaç mekanizmaları işler ki orada. Sen saate göre bunu ayarlamaya kalkarsan ve bunun adına haz öteleme eğitimi dersen yanılırsın. Hazlar ihtiyaçlar konusunda ötelenmez. İstekler konusunda ötelenir. Bir çocuğun beslenmesi, uykuya annesiyle birlikte geçmesi, çünkü uyku sinir sisteminin sakinleştirilip bir uykuya geçiş ritüeli vardır ve bebek ve çocuk bunu yapamaz. Orada bir geçiş nesnesidir anne aslında. Bu bir ihtiyaçtır. Kucaklanması bir ihtiyaçtır. Oyun oynanması bir ihtiyaçtır. Bunlar gelişimsel ihtiyaçlardır. Olmazsa olmazlardır. Bunları mahrum bırakarak çocuğuma hazlarını öteletemem. Ay çocuğumu kucağıma almayayım sonra şımarır. Ay çocuğumu her istediğinde kucaklamayayım kucağıma alışır deyip haz öteleme eğitimi yapamaz.
Verilme. Hmm, çok önemli.
Bu çocuğumun ihtiyacı çünkü. Peki nerede hazlarını öteleyeceğim? Oyun oynamak çocuğun ihtiyacıdır ama oyuncak almak çocuğun isteğidir.
Hmm.
Bu ikisinin ayrımını yaparak. Çocuğumla oyun oynarım ama her istediği oyuncağı almam. Çocuğumu sineme, göğsüme emzirmekse, bir bebekse bu emzirmek, daha büyük çocuksa sarılmaksa sarılmak, bunu yaparım. Ama bu demek değildir ki Emziriyorum, beslenmeye bir ihtiyaç ama bir abur cubur istiyor, onu da alırım veririm. Hayır, demek değildir.
Değil.
Biri istektir, biri ihtiyaçtır. Bu ayrımı yapabilsek inan ebeveynliğimiz şahane bir şeye dönüşecek. Çünkü biz nerede hataya düşüyoruz biliyor musun? Tam tersi noktada ihtiyaçlardan mahrum bırakıyoruz çocuğu.
Bırakıyoruz.
İsteklerinde de her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bu böyle bir şey değil. Böyle bir şey değil. Kendimize şunu soralım. Çocuk bir taleple bize geldiğinde ya da bir sinyal verdiğinde, bir isteği konusunda bir sinyal verdiğinde gelişimsel olarak çocuğumun buna ihtiyacı var mı? Yoksa bu ötelenebilecek bir şey mi? Buna bakalım. Bir de isteklerin de ihtiyaç ve istek boyutu var. Nasıl biliyor musun? Bir çocuğun bir oyuncak için ağlıyor olması istektir. O oyuncağa sınır koyup hazlarını öteleyebilirim. Ama o sırada hazlarını ötelediğim için, hayır dediğim için üzüldüğünü anlıyor olmam bir ihtiyaçtır.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Biraz karışık oldu mu?
Çok önemli. Çok önemli. Ee, tekrar edelim ama. Yani biraz şey <laughs> dolambaçlı oldu.
Evet, bak gelişimsel ihtiyaçlar, istekler. Gelişimsel ihtiyaçların içine neler girer? Beslenme girer, uyku girer, uykudaki ritüeller girer, kucaklanmak girer, çocukla oyun oynamak girer, çocuğun yanında olmak girer, çocuğun duygularını anlamak girer. Bütün bunlar çocuğun gelişimsel olarak ihtiyacıdır.
İhtiyaç.
Ben şu an benim kucağıma, evde kucağımda durmak isteyen ve sürekli bir şeylere dokunmak isteyen bebeğime ay almayayım kucağıma, azıcık kenara koyayım, bu ne ya hazını hiç öteleyemiyor, hep kucağımı istiyor diyemem. Bu onun ihtiyacıdır. Merak duygusuyla etrafı keşfetmek benim bebeğimin ihtiyacıdır. Cız, cız yapma bakayım oraya, yapma bakayım oraya diyemem. Keşfedecek ama zarar verecek şeyler kontrollü serbestlik sağlarım. Zarar vermemesi için yanında dururum. Geçen gün elimde bir şey kesiyordum, makas vardı ve Meva hemen emekliye emekliye geldi. Al kızım bunu incele, yapabilir miyim? Yapamam. Makas zarar verebilir, böyle sallıyor çünkü. Ama ne yaparım? Aldım kucağıma, benim kontrolümde onun eline bak dedim, dokun bak, makas böyle yaptım, kestim. Ne olduğunu gösteririm. Merakını gidermesini sağlarım. Elektrik süpürgesine gidiyor, bulaşık makinesine gidiyor, çamaşır makinesine gidiyor. Kucağımda zarar vermesini engelleyecek biçimde merak duygusunu tatmin etmem onun ihtiyacıdır.
İhtiyaçtır.
Kapat, cız de, hayır de, bu yok. Uyku eğitimi, uyku eğitimi diyorlar. Bebeklik döneminde bir bebeğin uykuya geçiş nesnesi, hatta erken çocukluk döneminde de annesidir. Buradan mahrum bırakamam. Hazlarını ötelesin, annesiz de uyusun, ağlasın ağlasın uyusun diyemem.
Dersem gelişiminde sekteye sebep olmuş olurum. sıfır bir yaşta annesiyle koyun koyuna. Üstüne basa basa söylüyorum. Annesiyle koyun koyuna. Alın slinginizi bağlayın, takın. Olabildiğince kucağınızda olsun. Zaten emeklemeye başladığı dönemde kucakta durmak o kadar istemeyecek. Gitmeye başlayacak çünkü. altıncı aydan sonra. İlk altı ay olabildiğince kucakta, olabildiğince koynunuzda. Çünkü buna ihtiyacı var. Buradan mahrum bırakarak hazlarını ötelemeyi öğretemem. Ama bu çocuk biraz daha büyüdüğünde gelir, iki yaşını geçmiş bir çocuk yine gelip emmek istiyor. Bak orada dur diyeceksin. Hmm. Artık hayır diyeceğin yer geldi. Dur diyeceksin. Emmesine dur diyeceğim ama neye dur demeyeceğim? Sineme yaslanmasına dur demeyeceğim. dört yaşına geldi. Evden ayrılma dönemi, artık anaokuluna başlayacak. Hayır ayrılmayacağım diye eteğine yapışıyor. Hayır bak orada dur diyeceğim, artık ayrılma dönemi geldi. Orada şu şefkat ve iyi bir şey değildir yani. Tamam üzülüyorsun, gitme madem. Üzülüyorsun, iki yaşında geçtin, üç yaşına kadar em madem. Bunu diyemem. Hı hı. Bu artık zarar verir. Bu hedonistliğe doğru, hazcılığa doğru götürür çocuğu. Burada hayır de. İhtiyaç dönemini geçti artık çünkü. Ama duygusunu anlar bir şekilde yanında dur. Aa evet üzülebilir. Ağlamasına da izin ver. Alan aç. Bizim demin söylediğimiz on üç yaşındaki oğluma, bak on üç yaşına gelmiş oğluma hayır dediğimde bu onu çok sarsıyor olabilir. Ağlıyor da olabilir. Öfkeleniyor da olabilir. Ama bunu yapmasına alan açmam gerekiyor. O yüzden haz ötelemede temel şey çocuğun dönemsel ihtiyacı ötelenmez, isteği ötelenebilir. İsteği. Bu ikisinin ayrımını temelde yapabiliyor olmak lazım.